Borsadaki yani kurun böyle yatay gidiyor olması. Ben şimdi buna istikrar diyemiyorum. Çünkü enerji biriktiriyorsunuz.
Hı.
Yarın öbür gün muhtemel bir istikrarsızlığa aday hale getiriyorsunuz veya zemini buna uygun hale getiriyorsunuz aslında.
Hı. Çok doğru bu.
Ee, o yüzden istikrarlı kur demeyeceğim, yatay giden kur diyeceğim. Yatay giden kur, buna karşı düşük yatay giden bir nominal faiz veya görünen faiz ama iş gören faiz yukarıda. yüzde yirmi beş otuz bandına yükseldi Türk lirasında aylık. E şimdi iş gören faizle tabela faizinin farkı açılmaya başladığında bu her zaman soru işareti ve sorun aday yaratmaya aday bir durum demektir. Tartışmayalım bunu. Bu hani sarsılmaz istatistikler bölgesinde olan bir şey diyeyim.
Tamam.
Ee, şimdi gene de borsaya baktığınızda bu ikisi kısa vadede böyle olunca borsa on iki Ocak'ta dolar bazında gene yatay dolardan bahsediyorum. T L fiyatlar çok hızlı geriledi. Yılbaşında çok sert satışlar geldi bizim borsaya. Ee, buna karşılık hani bir toparlanma, bir, bir destek çabası var ortalıkta. Bunu tartışmayalım. Bir destek çabası var. Bu destek çabası yalnız bence biraz şeyi kaçırıyor. Kantarın topuzunu kaçırıyor. Çünkü on iki Ocak'ta iki kırk dörde düşmüş olan, iki kırk beşe düşmüş olan dolar bazında endeks bugün iki doksan iki, iki doksan üç seviyesinde.
Hı.
Baktığın zaman altı iş gününde yüzde on dokuz buçukluk dolar bazında artış demek bu. En düşükten bugünkü şu andaki şu anda işlem gören seviye saat on iki, on üç sıfır sekiz itibariyle.
Of, of, of.
Şimdi bu yüzde yirmiye yakın altı iş gününde dolar bazında artış. Anlaşalım. Bu T L, T L tarafını.
İnanılmaz. Böyle bir şey yok.
Yok böyle bir şey. Şimdi T L tarafındaki hareket evet kur, ya fiyatlarda, hisse senetleri fiyatlarında bana göre biraz ifrat tefrit bölgesinde o tefrit tarafına giden kısımda ama kur yatay gittiği için de böyle bir istatistik ortaya çıkıyor. Şimdi bu doğru değil. Doğru mu diye baktığında doğru değil. Yani yüzde yirmi altı günde dünyanın neresinde kim kime para veriyor? Biraz gariplik var burada. Yani şimdi bunun dengelenebilmesinin, bunun dengelenmesi lazım. Anlaşalım. Yani bu bir, bir şeydeki e, üç Ocak'ta üç sıfır dörttü dolar bazında endeks. üç sıfır dörttü üç Ocak'ta oradan itibaren satış geldi. İşte on iki Ocak'ta iki kırk beşe kadar düştü. O düşüş de hatalı. Şimdi anlaşalım.
Peki.
Çok sert.
Peki.
Yani dokuz yani, evet.
Yok, orada anlaşıyorum seninle ama şöyle söylüyorum. Yani şimdi burada bu işin içine seçim karıştı. Seçim kaçtı diyelim. Yani ben öyle görüyorum bunu.
Hah, çok güzel. Bu işin içinde seçim kaçtı. Ben bir şey daha söyleyeceğim.
Çünkü yani bunu bak Hı.
Onu sen seçime bağlamadan önce ben çok daha önemli bir e, tespitte bulunmak istiyorum. Bütün bu hareketliliğin olduğu yerde vade, V I O P'ta, vadeli işlem opsiyon piyasasındaki Şubat vadeli endeks kontratı ki en aktifidir.
Buyurun. Hı hı.
Bir hafta on gündür izliyorum.
Hı.
Bak buradan ben bu problemi tahvil piyasasındaki likidite kuruluğu olarak altı yedi yıl önce dile getirdim. Tahvil piyasamız ölüyor dedim ve bunu tekrar canlandırmak çok zor olacak dediğimden bu yana yabancılar çıkabildikleri tüm tahvili çıktılar ve tahvil piyasası tamamen kurudu. Likidite tamamen ortadan kalktı. İkinci piyasası neredeyse yok denecek kadar düşük. Ha bu sadece bizde mi? Japonya'da da böyle bir şey var.
Hı.
Orada da bütün mal devletin olduğu için orada da bir likidite problemi var. İşlem görmemiş. İki gün üstü işlem görmediği günler var Japonya'da. Japonya bizi şimdilik ilgilendirmiyor. Onlar yüzde iki yüz gayri safi milli hasılasına kadar borçlu bir ülke. Bütün mal imparatorun, başka bir dünya o. Bizim dünyamız daha küçük kendi içimizde ama burada da tahvildeki likidite kuruluna benzer aslında vadeli kontratta da bir likidite azlığı diyeceğim, kuruluğu demeyeceğim ama aslında orada da kuruluk var. Nedir bu dersen, birer kontratlarla kademeler çat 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 aşağı yukarı gidiyor. Birer ikişer kontrat. üç beş kontrat olduğunda bayağı bir işlem olmuş gibi görünüyor.
Hı hı.
Bu çok tehlikeli bir şey.
Hı hı.
Gelin anlaşalım. Bakın bunun tehlikesinin nerede olduğunu da söyleyeyim. Bunun hakikaten altını çizmek istiyorum. Önemli bir konu bu. Burada arbitraj fonları veya borsa yukarı çıksın diye, şimdi seçim kaçtı dedin ya işin içine. Beni ilgilendiren kısmı biraz orada. O da şu. E, borsa yukarı çıksın diye açığa satış yasak. Kredili işlemlerle sınırlamalar var. Fiyat hareketleri var. E, üst şey e, satışa koymanız lazım açığa şey, onun bir ismi vardı hatırlayamadım ama bir yıl yasakla e, düzenlemeyle biz bu borsayı yukarı çıkartmaya çalışıyoruz. El birliğiyle.
Hı hı.
Fakat bu arada içeride fiyatı dengeleyici unsurlar, açığa satmak dengeleyici bir unsurdur. Buna karşılık faiz arbitrajı yaratmak amacıyla endeks otuz kağıtlarını satıp vadeli kontratı alan fonlar bu işi yapıp dengeleyici unsur olurlardı. Onlar yok ortada. Çünkü faizi hesaplayamıyorsunuz. Ve volatilite ve likidite azaldığı için yeterince arbitrajı açma kapamanız çok zorlaştığı için burada fiyat dengeleyici unsurlar neredeyse tamamen ortadan kalkmış durumda.
Evet.
Tek yönlü alış, tek yönlü satışlar artık çok hızlı, kolay olur hale geldi. Bu çok tehlikeli bir şeydir. Çok ciddi, yakın. Gelin anlaşalım. Kazandığınızı kazandım zannettiğinizi realize etmeye kalktığınızda buyurun bekleyeyim sizi, üç Ocak'ta olan hikaye odur.
Hmm.
Realize edemezsiniz. Almaya kalktığınızda alamazsınız. Fiyat saçma sapan hiç hak etmediği yerlere gider. Bu fiyat dengeleme mekanizmalarını derhal geri getirmek lazım. Bunları teşvik edecek bir takım önlemler, yöntemler ve tedbirler almamız lazım. Buranın likidite kurulu bugün size hizmet ederken yarın sizi vuracaktır.
Hmm.
Gelin anlaşalım. Bu çok tehlikeli bir şey.